Sen nasıl bir insansın ya? Ben sana inanmıştım. Midemi bulandırıyorsun. Bu kadar mıydı sendeki değerim? Yazıklar olsun. Ne Melisa'nın ne de Ekim'in dibinden ayrılıyorsun. Üçümüzü de idare ediyorsun değil mi? Allah belanızı versin. Bıktım bıktım, kandırdın beni. Yalancı kandırdınız beni hepiniz. Kandırdınız beni. Hepiniz kandırdınız beni.
Neden o fotoğrafları paylaştın?
Neden o fotoğrafları paylaştım?
Hı.
Müsaade et biraz düşüneyim. Senin canını sıkmak için paylaşmış olabilir miyim? Yalnız kalmak istiyorum.
Bu sefer değil. Yüzüme bakıp adam gibi anlatacaksın.
Oo. Sen bayağı bir kızmışsın ya. Gözlerinden ateş fışkırıyor.
Anlat dedim Aziz.
Anlattım ya. Senin canını sıkmak için yaptım. Sıkılmadı mı? Melisa ile aranız bozulmadı mı? Ha dur. Yoksa Ekim'le benim yüzümden bozuştunuz mu ha?
Canımı yakmak istiyorsun değil mi?
Acı çektiğimi görmek için deliriyorsun hatta. Ama bunlar çözüm değil Aziz. Bunu en iyi sen bilirsin. İyi hadi vur. Vursana bana bir tane. Bana zarar vermek istemiyor musun? Buradayım işte. Hadi kus nefretini bana, kır kemiklerimi hadi. Sesini çıkarsana lan. Benden nefret ettiğini söyle hadi. Hadi vur. Aziz hadi sana vursana. Hadi sana Aziz. Anca sırtını dönüp gidersin böyle. Babama da yaptığın gibi. Sus. Sonra da çocuk gibi zırlarsın. Sus. Ödleksin oğlum sen. Ödlek Aziz, ödlek Aziz. <laughs> Bak, senin de içinde varmış demek. Ailemizin üyesi olduğunu kanıtladın. Aferin sana. Rahatladın değil mi? Hadi gel bir tane daha vur. Bir tane daha vur, rahatlayacaksın. Hadi gel. Bir tane daha vur. Sus! Sus!
Sus! Bir daha asla, anladın mı? Asla!
Senin derdin benimle. Babam gibi davranıp başkalarını cezalandırma.
Beni babama benzetmeye çalışma! Ben ne senim ne de babam. Dahası artık Aziz bile değilim, anladın mı? Ve hepiniz yakında kim olduğumu göreceksiniz.